Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynayacağız. Evet, oyuna girdik. Tamam. İzin verme. Evet. Şöyle oyun açılıyor arkadaşlar. Şöyle oyun başladı. Evet arkadaşlar, şöyle oyun Türkçeymiş bu arada, bakın. Türkçe.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Ne yapıyorsun?
You have one new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Towers, and the keys are in the plant pot.
Hmm, anahtar saksının altında.
Take care. Thanks.
Daire sekiz, ah işte on. Evet, şöyle kapıyı açtık. The Baby in Yellow. Şimdi arkadaşlar yeni geldik. Onun bir şeysini yapalım. Oynat, oynatımını. Ama önce açalım oyunu. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Tamam. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden görmüştüm. Onun için indirmiştim. Oynuyordum da. Bayağıdır oynamıyordum. Şu an tekrardan oynamak bir iyi oldu. on iki ruh daha kurtuldu. Tamam. Sen orada kal. Buradan bunu al.
Altını değiştirelim arkadaşlar. Şöyle şuradaki ruhları kurtaralım. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi sen bir şurada dur bakalım. Arkadaşlar koca kafa modu kilidi açılmış. Bir dakika. Tamam, dil Türkçe. Koca kafa modu. Heh. <laughs> Ultra düşük şöyle oyuncak kutusu, siyah beyaz şapkalar, ruhların hediyesi, on iki tane ruhta. Tamamdır arkadaşlar, şöyle artık kocaman bir kafası var. Ama ondan önce şunu şuraya oturttuk. Şimdi bir dakika arkadaşlar, bunu aldım. Şöyle. Hop bir. Şöyle bırakalım. Neyse arkadaşlar, bununla uğraşmayalım bence. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar, şuradan şunu al. Şöyle. Prens ve kedi. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla bla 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 okumayacağım tabii ki de. Şöyle okumak isteyen videoyu durdurup okur. Şöyle dur, şöyle duruyorum ben. Şöyle okumak isteyen öyle durur, okur. Tamam, uyuttum. Uyuttuk yani. Bir dakika. Buranın ışığı ne? Neyse. Arkadaşlar bakın böyle böyle sayı kazanıyoruz. Yanında şu kendisini bırakalım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Kapıyı da kapattık. Şöyle burayı da hmm. Tost makinesi yokmuş arkadaşlar burada. Bir dakika. Kendimize bir sandviç yapalım. Şimdi o oraya. Yok, domates değil. Peynir.
Şimdi arkadaşlar bakın. Ekmeğimizi koyduk. Sonra şöyle hmm, peyniri koyduk. Sonra şundan koyduk. Sonra üstüne geri ekmeği kapattık. İşte arkadaşlar mükemmel, mükemmel bir sandviç böyle olur. Şöyle tabağı da fırlattık, üstüne koyduk. Şöyle fırınımızı açalım. Bunu kıralım. Kapatalım. Tamam. Hmm, mutfağı tam olarak kullanamıyoruz arkadaşlar. Şöyle mutfağın kapısını da kapattık. Tamam. Tamam. Hadi adam sen de uyuyor mu uyumuyor mu karar ver. Arkadaşlar hala o reklam var diye. Evet arkadaşlar bunu tekrardan odasına götürüyoruz. Tamam. Al. Ve onu istemiyor. Tamam, bunu verdik. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar, hallettik. Evet arkadaşlar, kıyafet kullanabilir. Kıyafetler. Bu var, bir de bu var. Bu böyle.
Tamam. Bu kalsın. Evet arkadaşlar, başlıyoruz ikinci perdeye. Bak arkadaşlar, bebe nerede? Ha, buradaymış. Tamam ya, orada onu istersin. Beni de o sırada oradan. Orada değil. Orada değil. Heh, buldum. Yok, burada da değil. Buralarda değil. Hı hı. Tamam, bunu da aldık. Evet. Arkadaşlar artık oyunu ezberledim gibi bir şey. Şimdi evet, bizi yakala diyor. Şimdi arkadaşlar bu buranın kapısını kırması lazım. Yok, içeri girdi. Tamam. Hı. Yok, oranın kapısını açtı. Ha, kırdı orayı. Tamamdır şimdi. Oh, onun altını değiştirebiliriz. Hı. Şöyle arkadaşlar. Ne kadar ışınlanmayı öğrenmiş olsa bile. Arkadaşlar burada bu ışınlanabiliyor şu an. Arkadaşlar dediğim gibi e, okumak isteyen okusun. Şöyle videoyu durdurup al tavşan adam. Al sana tavşan adam. Şimdi okumaya devam ediyoruz. Arkadaşlar okumak isteyen okusun. Videoyu durdurup şöyle videoyu durdurun diye şey de yaptım. Bekledim biraz. Artık okumak istiyorsanız şey yaparsınız. Videoyu durdurup okursunuz.
Kapıda kim diyor? Açalım kapıyı. Kutuyu topla. Kapat. Kapıyı aç. Kutuyu yemek masasına koyacağız. Tamamdır. Sonunda televizyon izlemek için biraz usur. Ay böyle. Neyse. Evet arkadaşlar şöyle. Üçüncü perde üçüncü sahne diyor. Kanepede T V izleyelim. Aynı şeyi iki defa söylüyor arkadaşlar oyunun görevlerine bakarsanız. Tam peynirli bir tost yapacağız. Şimdi. Öncelikle peynir. Daha sonra birazcık daha şöyle şunları tek tek alıp koyalım. <coughs> Ama arkadaşlar havaya zıplayıp takla attı salam. Şöyle iki tane daha peynir koyalım. Bir tane daha ekmek alalım. Ha bir dakika. Yok, yumurta kırmayı unuttuk. Ha. Tamam, şunu topla. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan böyle geleceğiz. Böyle. Hmm.
Tamamdır. Şuradaki kapıdan çıkış yapacağız. Arkadaşlar şimdi bakın. Bunu aldık. Böyle koyduk ya. Koyamadık. Arkamızı döndüğümüz an bezi topladık. Arkamızı döndük. Böyle yaratık oluyor arkadaşlar. Bu arada ufak, en ufak bir tırsma bile yaşamadım arkadaşlar. Acil durum camını kır. Buradan şey yaptık. Şöyle. Arkadaşlar gram tepki yok. Gram. Hı. Nasıl fırladı ama. Şimdi arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Tamam. Şimdi şu koyunu da toplayalım da. Koyun. Tamam. Şöyle kend-, kendisini de koyalım. Hatta sonra hepsini koyalım arkadaşlar. Al sen şunu da. Al sen şu kediyi de oyna arkadaşlarına. Şöyle kitap, okuma sandalyesi. Arkadaşlar tekrardan üçüncü defa söylüyorum. Okumak isteyen videoyu durdursun, okusun. Hmm. Evet arkadaşlar ne oluyor şimdi? Hmm.
İyi geceler dedi. Yo, iyi geceler dedi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.